Büyük usta Müşfik Kenter kendi elleriyle yaptığı Kenter Tiyatrosu'nda altı biletli seyirciye oynadığı oyunun finalinde hüngür hüngür ağlar ve şu serzenişte bulunur. Üzülüyorsun, takma diyorlar. Kızıyorsun, değmez diyorlar. Boş veriyorsun, gamsız diyorlar. Susuyorsun, iki çift laf et diyorlar. Konuşuyorsun, muhatap olma diyorlar. Çekip gidiyorsun, mücadele et diyorlar. Alttan alıyorsun, tepene çıkardın diyorlar. Bağırıyorsun, sakin ol diyorlar. Aklın başında davranıyorsun, bu kadar da uslu davranılmaz diyorlar. Dikine gidiyorsun, yaşına başına yakışmaz diyorlar. Ölünce ne diyecekler? Muhtemelen ölüm sana yakışmadı. Tabii dirimizi beğenmediler ki ölümümüzü beğensinler. Yaşamda olduğumuz sürece birileri bizimle ilgili yorumlar yapacak. Fikirlerini beyan edecek. Biri size bir şey dediğinde önce o insanın sizin için ne kadar önemli biri olduğunu kendinize sorun. Sonra söylediği konu hakkında, sözler hakkında uzmanlığı olup olmadığına bakın. Ve en nihayetinde eğer siz doğru bildiğinizi, doğru bildiğiniz için yapıyorsanız şaşmadan yolunuza devam edin. Çünkü doğru bildiğini, doğru bildiğine inandığı için yapan insanın vicdanı rahat olur. Ve en keyifli, en güzel hayat da vicdanı rahat yaşanan hayattır.